İşimizi
AVRUPA'NIN TÜRKİYE VE TÜRK YORUMU. Dikkatle dinleyin.
Galip ve muzaffer eyle. İlla billahi azim. Allahu Ekber.
Savaşmaya bu kadar istekli bir millet görmedik. Öldükleri zaman tekrar dirileceklerine inanıyorlar. Cennete gitmek istiyorlar. Erdoğan'ı desteklemeyi bırakın, Suriye'de savaşa girmesi için teşvik edip cesaretlendiriyorlar. Bunun böyle olmasında atalarından, Osmanoğullarından geçen genlerin etkisi çok büyük. Kendilerini İslam'ın lideri olarak görüyorlar. Dünya üzerinde zulme, işkenceye uğrayan bütün Müslümanları biz kurtaracağız. Biz peygamberin son ordusuyuz diyorlar. Filistin'de, Yemen'de, Sudan'da, Libya'da, Irak'ta, Suriye'de, Arakan'da, Doğu Türkistan'da, Lübnan'da, Somali'de, Balkanlar'da, Akdeniz'de ve Ege'de her yerde Türkler var artık. Nereye adım atsanız karşınıza Türkler çıkıyor. Suriyeli mültecileri Allah'ın onlara misafir olarak gönderdiğine inanıp kucak açıyorlar. Dünyanın her köşesine insani yardım malzemeleri gönderiyorlar. Kimseden, hiçbir ülkeden korkmuyorlar. Akdeniz'de yaptıkları bunun bir ispatıdır. Musul, Kerkük bizim diyorlar. Akdeniz bizim gölümüzdü diyorlar. Filistin bizimdi diyorlar. Mekke, Medine bizimdi diyorlar. Libya bizimdi, Mısır bizimdi diyorlar. Savaşmaya hazırız, gelin hadi diyerek dünyaya meydan okuyorlar. Atalarının kendi yaptıkları özel oklar ile, kılıçlar ile dünyaya nasıl hükmettiklerini, atalarının özel yaptıkları toplar ile İstanbul'u nasıl fethettiklerini yüzyıllar sonra hatırladılar. Yüzyıllar sonra atalarının yaptığı gibi bugün kendi özel silahlarını yapmaya başladılar. Neredeki zulmü dindireceklerini, nereyi fethedeceklerini, nerelere göz diktiklerini şu an için anlamak çok zor. Dünyanın bilmesi gereken büyük bir savaşa hazırlanıyorlar.
İşimizi zahmetsiz eyle. Bizi utandırma. Askerimizi galip ve muzaffer eyle. Kuvvete illa billahi azim. Allahu Ekber.